Bakın size yaptığım en sağlam tartışmayı göstereyim. Diyorum ki ben cahil olduğumdan, ben dini bilmediğimden değil. Yani sen zaten agnostik değil misin ya? Senin verdiğin cevapların doğru olduğunu sen nereden biliyorsun? Net bir ispat varken de reddetmenin bir anlamı yok zaten. Her nedeni böyle bir öncesiyle takip ettiğinde, ki buna el illet el evveliye diyoruz, bir ilk nedenle karşılaşmak zorundayız. Sıkıntı şu, ben böyle bir ispatın varlığına inanmıyorum. Eh, böyle bir felsefe olabilir mi ya? Senin kendi fikrin yok mu kardeşim? Ya Allah istemediği sürece imana gelmeyeceksin demek. Ee, sen Allah mısın kardeşim? O zaman niye karşıma sen geldin? Direkt Allah gelseydi ya. Yani biz siz mi biliyorsunuz gerçeği? Bu dinsizliğin kaynağı kibir olmasın. Tanrı en şerefsiz, en düzenbaz, en yalancı, en sahtekar varlıkmış. Yani söylediğin şeye sen inanmıyorsun ki zaten. Polemik yapıyorsun. altı buçuk milyar yanlış biliyor falan. E ben de diyorum ki üstüne bir buçuk daha koy. Siz de yanlış biliyorsunuz. Bu kadar basit. Yani sen her şeye gücü yeten kavramını kabul ettiysen zaten en başında, demek ki Tanrı'yı da kabul etmişsin. O zaman agnostik olamazsın zaten. Her mitolojide tanrılar insan gibi davranıyorlar. Çünkü insanlar tarafından uydurulmuşlar. Sana illa da YouTube'a çık diyen mi oldu? Video çek diyen mi oldu? Gerçekten samimiysen mesela gider kendi evinde, kendi içinde yaşarsın. Amacın ne yani? Ne bu özellikle dinsizlik yaymak, milleti dinden çıkartmak falan? Ya işinize gelince saygıdan, ahlaktan bahsediyorsunuz. Şimdi ne oldu da bir anda risk almaya döndü? Şimdi mesela fıtrat delili diye bir şey var. Biz mesela susuyoruz değil mi? Çünkü su var. Bir yaratıcı. Kendi kendime tartıştığım iki video çekmiştim. Bayağı profesyonel oldu. Yani iki ayrı kayıt alınmış gibi olmadı. Bütün mimikler, tepkiler, ben bir şey konuşuyorken karşımdaki diğer karakterin üflemeleri, püflemeleri, denk getirme olayı bütün günümü aldı arkadaşlar. on saatte falan çektim. İki video bu toplamda. İlk bölümde felsefe tartışılıyor. Tanrı var mı yok mu? Yani YouTube'da gördüğüm İslam'ı kanıtlamaya çalışan arkadaşlardan daha sağlam argümanlar kullandım bence. İzleyebilirsiniz. Bir de ikinci video var. Burada da Kur'an tartışılıyor. Kur'an'daki mucizeler. Kur'an mucize mi? İslam niye gerçektir? Bakın bu da bir saatlik bir video. Bence bunları bir izleyin. Fena olmaz. Hatta dur bunu da jeneriğini göstereyim. Bu video hem mizah hem de din veya grubu aşağılamak niyetinde değiliz. Sen zaten agnostik değil misin ya? Senin verdiğin cevapları ilk felsefe ettiyse da YouTube ya gerçekten bu başka bir Kur'an'da konuşuyoruz. O zaman şöyle yapalım. Madem sen Müslümansın, madem sen Kur'an'dan jeneriği diğerinin sonuna koymuşum galiba. Dur bir anlayalım. Doğru mu hatırlıyorum? Hah. Yanlış şeyi açtım. Sonraki bölümde yaşanacaklar. Allah. Sıkıntı yok. Her türlü tartışırız kardeşim.
Bebeğin yaratılışı konusunda biz onu üç karanlık evrede yarattık diye net bir ifade kullanıyor Zümer suresinde. Ve bu bugün embriyoloji biliminin yeni keşfettiği bir şeydir. Okuma yazması olmayan ümmi bir peygamber bunu nereden bilecek? Şimdi Kur'an yüzde yüzü de yanlış olacak bir kitap değil yani. Böyle bir kutsal kitap olmaz zaten. Böyle bir kitaba kimse inanmaz. Nasıl oluyor da Kur'an bulutların ağır olduğunu söylüyor ve nasıl oluyor da bilim bunu yüzlerce yıl sonra ispatlıyor? Ya bu bile görmek isteyene bence gayet yeterli bir mucize yani. Sen görmek istemiyorsan. Kur'an'da bir şey söylendi ve bugün ispatlandıysa eğer emin ol o Kur'an'dan çok önce başka kitaplarda, başka medeniyetlerde zaten söylenmiştir. Tebbet suresi Ebu Leheb'in iman etmeyeceğini söyler. Ayet... Neyse, izleyenler izler. Fazla sıkmayayım size, beş dakika bununla oyalamayayım. Videolar duruyor. İyi de izlendiler. Bence yer altında yaptığımız tartışmalardan daha güzel oldular. <laughs> İzleyin yani. Link bozuk demiş bir arkadaşımız. Kitap linki bozukmuş.